Selam canlar, günaydın herkese. Evet, yeni bir başlangıç yapıyoruz. Size ve bana hayırlı olsun. Evet, sağlığımızla ilgili olumlamalarda e, bulunacağız. Sağlığımızla ilgili önce kendimizi tanımamız gerekiyor canlar. Evet, biz insan olarak yedi ana çakradan oluşuruz. Yani yedi bölümden, yedi nefis mertebesinden, yedi mühürden oluşuruz. Ve bu mühürle bu yedi çakramızı tıkayan his, duygu, düşüncelerimiz var. Ve bunları elimine etmek için, onları iyileştirmek için tabii ki enerji seansları almak lazım. Ve bir de olumlamalarımız var. Düşünce ve hislerimizi e, oradan temizlemek için olumlamalar var. Ve bugün size beş tane olumlama vereceğim. Bunları e, her gün on gün on defa söylemenizi rica ediyorum. bir. Her gün her yönden giderek daha iyi oluyorum. iki. Her şeyi başarabilirim. üç. Benim özümde korku değil, güç, sevgi ve sağlam bir akıl mevcut. Dördüncü olumlamamız, mutluyum, sağlıklıyım ve bütünüm. Beşinci olumlamamız, aklım var ve aklımla her şeyin üstesinden gelebilirim. Sağlıkla, şifayla kalın. Katkı olsun.